Merhabalar, bu videoda Koç, Boğa ve İkizler burçlarını 14-20 Eylül haftasında nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Koç burcuyla başlamak gerekirse haftanın en önemli gökyüzü olayı gökyüzündeki Jüpiter-Neptün karşıtı ve bu açıyla birlikte özellikle iş hayatınızda yeni bir değişikliği gündeme getirmemeye çalışın sevgili Koç. Hafta genelinde alerjik rahatsızlıklarla ve ruhsal rahatsızlıklarla karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla depresyona açık bir haftada olduğunuz için mümkün olduğu kadar sakin ve huzurunuzu arttıracak ortamlarda ve insanlarla olmanız sizin için bu hafta çok önemli. İş hayatınızla ilgili çeşitli dengesizlikler yaşayabilirsiniz. Aslında oldukça spiritüel bir zamanda olduğunuzu da söyleyebilirim. Bol bol kişisel gelişimden yararlanmanız, irili ufaklı finansal problemleri bu hafta genelinde normal karşılamanız oldukça işinize yarayacak. Haftanın bir diğer önemli gökyüzü olayı Merkür'ün Terazi burcundaki retro hareketine başlıyor olması. Maalesef Venüs retro bittikten sonra bu da bize yapılır mı Didem dediğinizi duyar gibiyim ancak gökyüzünde 2015 yılında böyle bir arka arkaya retrolar dönemi bize denk gelmiş oldu. Merkür'ün Terazi burcundaki retro hareketi hemen bakıyorum 17 Eylül ve 9 Ekim tarihleri arasında. Ancak ne var ki gezegenin retro hareketine başlamadan önce ve bitirdikten sonra belirli bir durağanlığa ihtiyacı olduğu için 14 Eylül ile 12 Ekim aralığında Merkür'ü retro pozisyonunda saymış olacağız. Bu retro ile birlikte özellikle eski sevgilileriniz geri dönüş yapabilir. Çünkü sizin zaten ikili ilişkiler ve evlilik alanınızda retro hareket. Bu süreçte evlenmeyi, nişanlanmayı lütfen düşünmeyin. Diğer taraftan ilk kez bir avukatla çalışmaya başlayacaksanız bunu şimdi gerçekleştirmemeniz faydalı olacaktır. Yakın çevre, akrabalık ilişkileri, iş hayatınızla ilgili belirli bir durağanlık ve karışıklıklar, kaos geçici olarak yaşayabilirsiniz. Bunları artık normal karşılayacaksınız sevgili Koç. Ayın ve haftanın diğer bir önemli gökyüzü olayı Satürn'ün 2,5 yıldır Akrep Burcu'ndaki ileri hareketini ve retrolarını falan Akrep Burcu'ndaki seyrini bitirmesi ve artık Yay Burcu'nda ilerliyor olması sizi de yakından ilgilendiriyor çünkü son 2,5 yıldır sizi finansal olarak, maddi olarak ve hatta manevi krizler olarak da son derece etkiledi ve açıkçası biraz o hareketli doğanızı aşağı indirmiş oldu. Şimdi artık sizin için yepyeni bir dönem var ve hayatınızdaki finansal sorunların gitgide yavaş yavaş çözüleceği bir zaman sizin için başlamış oluyor sevgili Koç. Boğa burcuna geldiğimizde sevgili boğalar, haftanın en önemli gökyüzü olayı şu anda Jüpiter'in Neptün'le olan karşıt açısı. Bu açıyla birlikte hafta genelinde özel hayatınızda bazı dengesizlikler yaşayabilirsiniz. Bu da özellikle aslında yeni başlayan ilişkiler için daha geçerli. Yaşamınızda aşk duygusuna odaklanacağınız ancak kafanızda sorgulamalar yapacağınız, bu insan bana egosal mı davranıyor, bu insan bana gerçekten değer mi veriyor ikilemlerini yaşayabileceğiniz bir haftadasınız. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili bir takım küçük ve geçici sorunlar size yansıyabilir ve onlarla da meşgul olabilirsiniz. Hafta genelinde finansal bazı problemler ve arkadaş çevreniz, kalabalık ortamlarla ilgili problemleri de yine yaşama ihtimaliniz oldukça yüksek.
Ayın ve haftanın bir diğer önemli gökyüzü görünümü Merkür'ün bu kez Terazi burcunda retro hareketine başlıyor olması. Tam da Venüs retro bitmişken biliyorum olacak iş değil ama gökyüzü bu kez böyle istiyor sevgili Boğa. Terazi burcundaki bu retro hareket 17 Eylül ile 9 Ekim aralığında gökyüzünde etkin olacak ancak retro hareketin başlangıcı ve bitişinde gezegenin durağan zamanlara ihtiyacı olduğu için 14 Eylül ve 12 Ekim aralığında Merkür'ü retro harekette saymak zorundayız. Bu hareketle birlikte lütfen iş hayatınızda yeni başlangıçları tercih etmeyin. Sağlıkla ilgili daha önceden önemsemediğiniz problemleriniz şimdi bir kez daha gündeme gelebilir. İşle ilgili değişiklikleri çok fazla kaldırmayan, partneriniz ya da özel hayatınızda biri varsa onun geçmişiyle ilgili problemlerin bir kez daha gündeme gelebileceği bir zamandasınız. Bunlar geçecek. İnşallah Ekim ayında daha rahat edeceğiz diye umuyorum. Diğer taraftan ayın en önemli gökyüzü olaylarından biri Satürn'ün Akrep Burcu'ndaki 2,5 yıllık geçişini bitiriyor olması ve 18 Eylül ile birlikte artık sizin son 2,5 yıldır sürdürdüğü ikili ilişkiler ve evlilik alanınızdaki kısıtlama ve daraltma etkisini artık bitiriyor olması. Dolayısıyla 18 Eylül itibariyle Satürn Yay burcunda ileri harekette olacak ve sizin artık ikili ilişkilerinizi test etmeyi bırakıyor olacak sevgili Boğa. İkizler burçlarına geçtiğimizde sevgili ikizler, haftanın en önemli gökyüzü olaylarından biri Jüpiter'in Neptün'le olan karşıt açısı. Hafta genelinde özellikle ruhsal olarak depresyona ve iç sıkıntılarına çok açık bir zamanda olduğunuzu söyleyebilirim. Kendinizi motive edecek insanlara ve motive edecek ortamlara şimdi çok daha fazla ihtiyacınız var. Evle ilgili sorunlar, yerleşimle ilgili sorunlar gündeme gelebilir bu hafta. Benim zaten yerleşik bir düzenim var, benim başıma ne gelebilir ki diyorsanız eğer, örnek veriyorum. Evinizden çıkarken doğalgazı kontrol etmeniz, suları kontrol etmeniz. Çünkü Jüpiter-Neptün karşı tam sizin ev alanınızı da ilgilendiren bir alanda oluyor. Bu hafta aile ilişkileri ve aile büyüklerinizle ilgili konular gündem maddesi olabilir. Diğer taraftan kaybetmek istemediğiniz bir işiniz varsa lütfen hafta genelinde iş ilişkilerinizi daha sakin ve anlayışlı götürmeye özellikle özen gösterin. Bu haftanın asıl amacı ruhsal olarak kendinize dönüp bakmanız ve artık derin bir nefes almaya çok ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla iyi insanlarla ve size iyi gelen insanlarla olmaya özen gösterin hafta genelinde. Diğer bir önemli açı ve görünüm, haftanın en önemli gökyüzü görünümlerinden bir tanesi Venüs retro bitti mi bitecek mi derken onun bitmesi ama hemen arkasından Merkür'ün Terazi burcunda retro hareketine başlaması. Bu geçiş, yani bu retro 17 Eylül ile 9 Ekim aralığında gökyüzünde etkin olacak ancak bir gezegenin retro hareketi ve sonrasında, yani başlarken ve bitirirken durağanlığa ihtiyacı vardır. Dolayısıyla bu durağan enerjiyle birlikte 14 Eylül ve 12 Ekim aralığında Merkür gökyüzünde Terazi burcunda retro olacak. Bu geçişle birlikte Yaşamdan aldığınız keyif, eğlence anlayışınızda belirli bir durağanlık meydana gelebilir. Diğer taraftan özel hayatınızda, özel ilişkilerinizde, örneğin görüşmelerde bazı karışıklıklar, ertelenmeler gündeme gelebilir ve iletişiminizde belirli bir düşme olabilir. Aynı şekilde çocuğunuz varsa çocuğunuzla iletişimde de söz konusu olabilir böyle bir şey. Bu süreçte taşınmak, yer değiştirmek uygun görünmüyor ancak önceden planladığınız bir durum varsa bunu yapabilirsiniz. Konsantrasyonunuz tamamen geride, aklınız, mantığınız tamamen geçmişi düzeltmek, geçmişi onarmakla ilgili konularda olacak. Dolayısıyla belki bir nebze bu ay ve işte bu hafta motivasyon düşüklükleri yaşayabilirsiniz ancak bunlar geçecek sevgili ikizler. Ayın ve haftanın en önemli bir diğer gökyüzü görünümü Satürn'ün Akrep Burcu'ndaki 2,5 yıllık geçişini 18 Eylül Cuma günü itibariyle sona erdirmesi ve artık Yay burcunda ilerlemeye başlıyor olması. Bu da demek oluyor ki son 2,5 yıldır sizin iş hayatınızda ve günlük yaşamınızdaki daraltma ne deniyordu ona? Kısıtlama enerjisi. Evet, kısıtlama enerjisi artık sona eriyor ve Satürn artık sizin ikili ilişkiler alanınıza geçiyor. Korkmayın, ikili ilişkiler alanınıza geçtiği zaman illa sizi felaketlere sürükleyecek diye bir şey yok. Ciddi bir ilişki kurmanızı, artık evliliğinizdeki bazı şeyleri oturtmanızı da sağlıyor olacak. Şimdilik benden bu kadar. Herkese sabır, iyi niyet, sevgi, anlayış diliyorum. Umuyorum ki her şey çok daha güzel olacaktır. İyi günlerde ve mutlu günlerde buluşmak üzere.